Herkese merhaba arkadaşlar. Bolluğun, bereketin ve paylaşımın simgesi olan aşure günümüz kutlu olsun. Yıllardır yaptığım, tıpkı annemin elini andıran, yiyen herkesin benden tarifini mutlaka istediği, inanılmaz lezzetli tam kıvamında aşure yapıyorum. Bizde alışkanlıktır, annemden kalma bir alışkanlık. Bir gece önceden mutlaka buğdayımızı haşlayıp hazırlarız. Arkadaşlar üç su bardağı aşurelik buğdayımızı böyle bir kabın içerisine alalım. Üzerini geçecek kadar su ekleyelim. Mıncıklaya mıncıklaya güzelce karıştırarak iyice tertemiz suyu çıkana kadar dört beş su değiştirerek güzelce yıkayalım. Suyu tam olarak şeffaf olana kadar bu işleme devam edelim. Temiz suya ulaştıktan sonra buğdayımızı süzelim. Büyük bir tencerenin içerisine süzmüş olduğumuz temiz buğdaylarımızın tamamını ekleyelim. Şimdi haşlama zamanı. İçerisine iki litre sıcak suyumuzu dolduralım. Arkadaşlar sıcak su ekliyoruz ki daha çabuk kaynama noktasına ulaşsın. O yüzden her zaman sıcak su kullanın. Bir süre bu şekilde kaynamaya bırakalım. on beş dakika orta ateşte haşladım ben. Daha sonra ocağımızın altını kapatalım. Birkaç tur karıştırdıktan sonra buğdayımızı, tenceremizin de kapağını güzelce sıkı sıkıya kapatalım. Hiçbir şekilde hava almasın. Bir gece bu şekilde beklesin. İyice şişsin, buğdaylarımız kendine gelsin. Buğdayımız hazır, bir kenarda beklesin. Biz fasulye ve nohutumuzun yapımına geçelim. Ben bir gece önceden on beş dakika boyunca düdüklüde haşlayıp süzüyorum. Fasulyemi ve nohutumu da hazır ediyorum. Tabii siz buna mecbur değilsiniz. Dilerseniz eğer fasulye ve nohutunuzu güzelce bir gece önceden ıslatıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, bir gece önce otuz dakika bu şekilde uğraşırsanız ertesi gün sadece bir buçuk saat içerisinde aşureniz hazır olur. Eğer benim gibi nohutunuz bu şekilde kabukluysa arkadaşlar onu pırtlatın ve kabuğundan ayırın, kapaklarını kapatın. Bir gece bu şekilde buzdolabında bekletin. Açıkta kesinlikle bırakmayın. Şimdi sabah olmasını bekleyelim. Sabah olduktan sonra günaydın diyelim ve sabah olduğunda tüm suyunu çekmiş buğdaylarımız şişmiş oluyor. Bakın görüyorsunuz, bu da bize hem zaman hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Şişmiş olan buğdaylarımızın içerisine yedi litre sıcacık fokur fokur kaynamış suyumuzun tamamını ekleyelim. Suyumuzu ekledikten sonra birkaç tur karıştıralım. Çok kısa sürede pratik bir şekilde aşure yapacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. İnanılmaz kolay olacak. Şimdi orta ateşte suyu tam olarak fokur fokur kaynamasını bekleyelim. Suyumuz kaynayana kadar da biz, e, yanmayacak, böyle erimeyecek cam bir kabın içerisine, ısıya dayanıklı bir kabın içerisine bir su bardağı dolusu üzümümüzü ekleyelim. Bardak ölçüm üç yüz mililitre arkadaşlar. Üzümümüze sıcak suyu ekleyelim çünkü üzüm tozu toprağı çok sever. Bu şekilde mutlaka sıcak suda birazcık bekletip süzelim. Süzdükten sonra tenceremize ilk girecek şey üzümümüz. Üzümümüzü tenceremizin içerisine komple boşaltalım.
Hemen arkasından bir tane orta boyutta elmamızı yarısını keselim. Yarısını arkadaşlar bu şekilde karanfilleri batıralım. Ben on iki tane karanfil batırdım. Elmamızı da içerisine bu şekilde atalım. Daha sonra bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu, bir su bardağı haşlanmış fasulyemizi, su bardağı diyorum ama üç yüz mililitre bayağı büyük bir bardak arkadaşlar. Birkaç tur bu şekilde karıştıralım. Kıvamını bu şekilde belirleyelim arkadaşlar. Zaten fasulye nohuta baskın çıkmamalı. Buğday biraz daha baskın olmalı. Bir tane de çubuk tarçınımızı içerisine atalım. Bir su bardağı dolusu fıstık. Ben akşamdan kabuklarını güzelce soyup hazırlamıştım. Hemen arkasından hiç beklemeden bir su bardağı fındık. Bardak ölçüm yine üç yüz mililitre arkadaşlar. Sadece buğdayda iki yüz mililitre bardak kullandım. Bir su bardağının yarısı kadar küçük küçük doğranmış incir, yarısı kadar da kuru kayısı kullandım ben. Az önce karanfil batırmış olduğumuz geri kalan elmamızın kalan yarısını da küçük küçük doğrayalım, kabuğunu soyalım, onu da ekleyelim. Şeker miktarına geçiyorum hemen hızlı bir şekilde. Şeker miktarı tamamen damak tadınıza bağlı ama ben üç su bardağı şeker kullandım. üç yüz mililitreden dokuz yüz mililitre şeker ekledim arkadaşlar. Gayet de güzeldi şeker oranı. yirmi dakika doldu. yirmi dakika kaynadıktan sonra karanfil batırmış olduğumuz elmamızı ve tarçınımızı içerisinden alalım. Çünkü amaç sadece aroma katması. Sonrasında kepçe yardımıyla birkaç tur karıştıralım. Bakın malzemelerimiz gayet dengeli. Bir saat kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Fokur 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 kaynasın bu şekilde. Ne kadar kaynarsa o kadar özlü bir aşure elde edersiniz. Sık sık karıştırmanıza gerek yok. Zaten o fokurdama sırasında tüm malzemeler alt üst yaparak kendi kendini yukarıya atıyor arkadaşlar. Ama ben yine de size miktarı göstermek için karıştırıyorum. Dediğim gibi şeker miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Süt, portakal kabuğu, nar, hindistan cevizi, gerçekten ben aşurede bunları sevmiyorum. Alışkın olmadığımız lezzetler. Biz annemizden, anneannelerimizden, büyüklerimizden bu şekilde gördük, öğrendik. Damak tadımız bu şekilde ve bunu da herkese öğretmek, yedirmek, sevdirmek istiyorum. Tabii ki siz isterseniz ekleyebilirsiniz. on dakikada kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte güzelce kıvam alsın diye kaynatalım. Karıştıra karıştıra sıcak sıcak kaselere pay edelim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Allah kimsenin emeğini boşa vermesin. Afiyet olsun.